Ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi... Emekli kardeşim, senin derdin kimse kusura bakmasın. Sana iki maaş ikramiye sözü verdiğim zaman bir grup emekli bir şehirde gittiler, P T T'nin önünde kuyruğa girdiler, bana telgraf çektiler. Senin doğruları söyleyeni dokuz köyden kovarsanız gelenler sizin. Ha bunlarla helalleşecek miyiz? Yok efendim. Bunlarla hesaplaşacağız.
Giderim ben. Alt tarafı hesaplaşacağız.
Ama Ekrem Başkan İstanbul'u dünyanın incisi haline getirecek.
Benden bahsediyor.
Bu konuda hiç kimse endişe duymasın. Ve biz bu görevi hep birlikte yapacağız.
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen derhal burayı terk et kardeşim.
Niye lazım değil mi? Yürü! Yürü! Allah!
Ne diyor?
Ne bileyim, hiçbir şey anlamadım ki. <laughs>
Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Sen ne demek istiyorsun? Ahlaksız, terbiyesiz!
Gel karşıma. Neden korkuyorsun sen? Korkma. Ben adam yemem.
Ben yerim.
Ve asla unutmayın. Geliyor.
Ben Kemal, geliyorum. Burası karışacak, vaziyet alın.
Kemal'i bulup temizleyelim. Sokağa adımını attığın an Kemal'in kurşununu beyninde bulursun. Adam şeytan gibi. Dört adamımızı temizledi.
Bundan sonra haracı bana vereceksin. Ben seni koruyacağım. Baş üstüne Mülayim abi. Sahi beni koruyabilir misin? Koruyamazsam ölürsün. Bu kadar basit.
Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz.
Yok canım. Hı hı. Allah Allah!
Çekin arabanızı. Bu kantar sizi çekmez.
Yani İkinci Beyazıt kim? Fatih Sultan Mehmet'in babası.
Çocuğum karıştırıyorsun. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber...
Bazılarının inadına karşın beraber olacağız, birlikte olacağız, kucaklaşacağız.
Kız insene herifin kucağından! Allah iyiliğini versin senin!
Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da yedi Haziran sonrası C H P iyi bir politika izledi diyemez.
Ha, bildi, bak bildi.
Kaşımın üstünde gözüm var, gözümün altında kaşım var.
Ben evliyim, bana kaş göz yapma.
Teravih namazı kolay değildir, kırk rekat kılacaksınız.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim, yüz yüz elli tanedir diye.
Haydi arkadaşlar, başlıyoruz, başlıyoruz.
Başlayın hadi.
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum.
Hayır. Malatya. Hayır. Gaziantep.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Şanlıurfa'da.
Yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun.
Ya bu herif deli mi?
Sen de gülüyorsun lan, aynen delisi gibi.
Gülüyor gülüyor.
Nasıl güler o herif ya?
Böyle.
Ne?
Benim bir derdim var.
Anlat. Bak doktorun.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olamadı.
Hiç mi?
Yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki.
Maşallah sen bu akılla.
Sen git çocuk bezi satmaya devam et.
Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Hangi cümlem yanlış?
E, Konya e, zengin bir ülke.
Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Selam.
C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladım.
Babam benim. Babacığım. Bir baba oğul ilişkisi diye tariflemesi.
Şiki şiki baba.
Ben sizin demokrat amcanızım.
Amca nereden çıktı oğlum?
Korkmuyoruz. Korkmayacağız.
Allah! O ne o?
Ya insanın biraz Allah'a, Kur'an'a saygısı olur. Dine, imana saygısı olur.
Vallahi benim var. Bu kadar yırtındığına göre senin yok galiba.
Karamollaoğlu olmak üzere, Karamanoğlu olmak...
Ulan bu herif bir türlü adımı öğrenmedi gitti ha. Tüh, paranın gözü.
Her bir belediye başkanımız gerçekten de tarih yazıyor. Tıkır tıkır çalışıyor.
Tıkır tıkır.
Ne tıkır ya, tık yok, tık.
O ağa, ben ağa, inekleri kimse ağa.
Şeyler,
Durma işi nasıl oluyor?
E,
Nasıl duruyor bu havada ya?
Tamamen otomatik, otomatik.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun arkadaş.
Biz camları bayramlarda süslüyoruz. İlkokul bayraklarında.
Bak tren gidiyor. Tren.
Ben bunları bilmez miyim? Ya ben eski maliyeciyim, eski hesap uzmanıyım. Mal nasıl götürülür senden çok daha iyi bilirim.
Nereye götüreceksin?
Bir tane müjde aynı anda hangi açıklamayla verilebilir ki?
Müjdemi isterim, duyurdu duyurdu.
Loading halkım, loading. Binlerce sorunun çözümü loading.
Ulan zorlama, altına kaçıracağım.
Bakın iki bin yirmi üç yılı başka bir yıl olacak. İktidarı alacağız.
Anladık, atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.